Carl Jung fark etti ki bir empat affetmeyi bıraktığında çevrelerindeki tüm maskeler düşer. Maskeler sadece başkalarından değil, kendilerinden de düşer. Sanki sevgi doluymuş gibi görünen kişiler gerçek niyetlerini ve manipülasyonlarını gizleyemez hale gelir. İyilik temelli sanılan ilişkiler aslında gizli sömürüyü gün yüzüne çıkarır. Ve en şaşırtıcı olanı empatın en büyük maskeyi kendisinin taktığını fark etmesidir. Ruhunu yavaşça öldüren, bitmeyen affetme maskesi. Şunu hayal edin. Yine affettiniz. Size ihanet eden, iyiliğinizi zayıflık sanan, empatinizi tükenmez bir kaynak gibi kullanan kişiyi affettiniz. Gülümsüyorsunuz. Sorun değil diyorsunuz. Onların suçluluğunu omuzluyorsunuz ki onlar huzur içinde uyuyabilsin. Siz ise kendi değerinizden şüphe ederek uykusuz kalıyorsunuz. Ama bu sefer farklı bir şey oluyor. Barış içinde yaşama rahatlığı yerine başka bir şey hissediyorsunuz. Öfke. Patlayıcı değil, sessiz ve kutsal bir öfke. Sonunda yeter demiş bir ruhun öfkesi. Jung buna gölgeyle çarpışma dedi. Bastırdığınız her şeyin bilinçle çarpıştığı an. Bir empat için bu çarpışma her şeyi değiştirir. Ama Jung'un kimsenin konuşmadığı bir keşfi var. Empatın sonsuz affı aslında merhamet değildir. Ben buna hayatta kalma affı diyorum. Erdem kılığına girmiş bir travma tepkisi. Jung bunu kendi pratiğinde defalarca gözlemledi. Şöyle yazdı: Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza götürebilir. Empat affederken güçten değil, korkudan affeder. Terk edilme korkusu, çatışma korkusu, kötü görülme korkusu. Küçük yaşta öğrendiler ki değerleri acıyı şikayet etmeden taşıma yetenekleriyle ölçülüyordu. Jung buna gerçek benliğin sosyal kabul uğruna feda edilmesi dedi. Ama empat affetmeyi bıraktığında devrim niteliğinde bir şey olur. Kendini feda etme üzerine kurulmuş tüm sosyal ekosistem çökmeye başlar. İşte o zaman maskeler düşmeye başlar. Önce başkalarından, sonra kendilerinden. Jung'un en radikal keşfi onun gölge dediği kavram hakkındaydı. Kendimizde reddettiklerimizi başkalarına yansıttığımız her şey. Empatlar için gölge, beklenmedik bir şeyi içerir. Sağlıklı bencillik kapasitesi, haklı öfke ve kutsal sınırlar. Jung şöyle yazdı: Aydınlanmak, ışık figürlerini hayal etmekle değil, karanlığı bilinçli kılmakla olur. Empatlar için bu karanlık kötü değildir. Bastırılmış öz koruma içgüdüleridir. Sömürüldüklerini bilen ama iyi insan olma ihtiyacıyla susturulmuş kısımlarıdır. Empatlar affetmeyi bıraktığında acımasızlaşmazlar, gölgelerini bütünleştirirler. Hiçbir zaman karşılıklı olmayan ilişkileri sürdürmek için terk ettikleri parçalarını geri alırlar.
Jung, hassas insanların psikolojik sınırlarını yeniden kazandıklarında belirli kalıplar gözlemledi. Ben buna kutsal isyanın 8 işareti diyorum. Ve eğer bunları kendinizde fark ediyorsanız, Jung'un dediği özgün benliğin doğuşunu yaşıyorsunuz demektir. Birinci işaret, enerji sızıntısı durur. İlk işarete ben enerji tersine dönüşümü diyorum. Artık herkesin duygusal yükünü otomatik olarak üstlenmek yerine bunu taşımak zorunda mıyım diye sorgulamaya başlarsınız. Jung, bireyselleşmenin her zaman ben ve diğerleri arasındaki bu sınırla başladığını gözlemlemiştir. Belirli etkileşimlerden sonra ne kadar tükenmiş hissettiğinizi fark edersiniz. Gerçek pişmanlık ile manipülatif suçluluk tuzaklarını ayırt etmeye başlarsınız. En önemlisi artık başkalarının duygusal düzenlenmesinden sorumlu hissetmezsiniz. Jung şöyle yazdı. Gözünü kalbine dikene kadar vizyon bulanık kalır. Dışa bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Gerektiğinde affetmemeyi öğrenen bir empat nihayet içe bakar ve kendi tükenmiş halini görür. Yorum yapın eğer sezgilerinize tamamen güvenmeyi öğrendiyseniz. Ben artık gördüklerimden ve hissettiklerimden şüphe etmiyorum. Yazın. Ama işte şaşırtıcı olan şey, bu değişikliği siz açıklamadan önce başkaları hissediyor. Enerji vampirleri sizi uzaklaştırmaya başlıyor. Artık onlara enerji vermiyorsunuz. İşaret 2. Gösteri sona erer. Jung buna personanın ölümü dedi. Kabul görmek için taktığımız sosyal maske. Empatlar için bu maske sonsuz anlayış gösteren kişi rolüdür. Ama artık otomatik olarak affetmeyi bıraktığınızda bu maske sürdürülemez hale gelir. Artık sorun değil demeyi bırakırsınız çünkü sorun vardır. Kötü davranışlar için bahaneler üretmeyi bırakırsınız. Hiçbir zaman duygusal olarak yanınızda olmayan insanlara duygusal erişilebilirlik performansı vermeyi bırakırsınız. Ben buna karşılık olmadan duygusal emek sona erdi diyorum. Jung uyardı. Personayı bırakmak korkutucu gelebilir. Ama hayatın ayrıcalığı gerçekten kim olduğunuzu ortaya çıkarmaktır. Ve bu performansınızı tercih eden insanları hayal kırıklığına uğratmak anlamına gelir. İşaret 3, manipülasyon görünür hale gelir. İşte Jung'un projeksiyon anlayışının önemi burada ortaya çıkar. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında ben buna empati sömürüsü döngüsü diyorum. Artık bu döngüye katılmazlar. Daha önce göremedikleri manipülasyon taktiklerini fark etmeye başlarlar. Love bombing'i, gaslighting'i ve daha nicelerini tanırsınız. Sahte savunmasızlık maskesiyle gizlenmiş suçluluk tuzaklarını görürsünüz. Şefkatinizin, sınırlarınızın aleyhine nasıl kullanıldığını fark edersiniz. Jung şöyle yazdı.
Bilinçsiz olan her şey projeksiyon yoluyla dışa yansır. Affetme olgusuna uyanan bir empat artık kendi bütünlüğünü başkalarına yansıtmaz. İnsanları oldukları gibi görür, olabilecekleri gibi değil. İşaret 4. Suçluluk gücünü kaybeder. Jung, suçluluğun çoğu zaman başkalarının beklentilerinden kaynaklanan içselleştirilmiş bir utanç olduğunu gözlemlemiştir. Bu kişiler bizim uyumlu davranışımızdan fayda sağlardı. Empatlar refleksif olarak affetmeyi bıraktığında ben buna suçluluk bağışıklığı diyorum. Suçluluğu artık bir kontrol mekanizması olarak tanırlar. Standartlarınız olduğu için suçlu hissetmeyi bırakırsınız. Sınırlarınız için özür dilemeyi bırakırsınız. Kendilerini affettirmek için sizi zorlamaya çalışan insanların sizin kendinizi terk etmenize olan yatırımlarını açığa çıkardığını fark edersiniz. Jung buna sağlıklı bencilliğin bütünleşmesi dedi. Bu acımasızlık değil, nihayet aktif hale gelen bir öz koruma refleksi. İşaret 5. İlişkiler kendini bulur. Jung, gerçek dönüşümün her zaman ilişkileri değiştirdiğine inanıyordu. Empatlar artık herkesi affetmeyi bıraktığında ben buna büyük eleme diyorum. Sömürüye dayalı ilişkiler çözülür. Özgün bağlantılar derinleşir. Bazı insanlar artık duygusal çöp kutusu olmadığınızda kaybolur. Bazıları sizi eski rolünüze döndürmek için suçluluk yüklemeye çalışır. Ama birkaçını sınırlarınızı kabul eder ve gerçek bir karşılıklılık içinde buluşur. Jung yazdı. İki kişiliğin karşılaşması iki kimyasal maddenin temas etmesi gibidir. Eğer bir reaksiyon olursa her ikisi de dönüşür. Ama bu yalnızca her iki tarafta gerçek haliyle geldiğinde gerçekleşir. Yorum yapın. Eğer insanlar siz omurganızı geri kazandığınızda farklı davranmaya başladıysa, değişikliği siz açıklamadan önce hissettiler. İşaret 6. Öfke kutsal hale gelir. Jung, öfkenin çoğu zaman bastırılmış bir bilgelik olduğunu anladı. Empatlar affetmeyi bıraktığında ben buna kutsal öfke diyorum. Yıkıcı değil, koruyucu bir güç. Artık yeter diyen bir ses. Geçmişte küçümsediğiniz ihlaller için öfke hissedersiniz. Hiç koymadığınız sınırlar için öfke duyarsınız. Bu öfke toksik değildir. Bir bilgidir. Ruhunuz size nerede kendinizi terk ettiğinizi gösterir. Jung yazdı. Acı olmadan bilinç ortaya çıkmaz. Size nasıl davranıldığını görmek, yeni sınırlarınızı şekillendiren ateş olur.
İşaret 7. Kalıp tanıma aktive olur. Jung'un psikolojik tipler üzerine çalışmaları, empatların genellikle son derece gelişmiş sezgisel yeteneklere sahip olduğunu gösterir. Empatlar otomatik olarak affetmeyi bıraktığında ben buna kalıp tanıma diyorum. Bu yetenek tam anlamıyla devreye girer. Artık aynı manipülasyon taktiklerini farklı insanlarda görmeye başlarsınız. Döngüyü fark edersiniz. İhlal, sahte pişmanlık, love bombing, tekrar. Duygusal yırtıcıları kendilerini tamamen göstermeden önce tanırsınız. Bu paranoya değil, geliştirilmiş bir ayırt ediciliktir. Jung buna farklılaşmış bilinç dedi. Duygusal sis olmadan net görebilme yetisi. İşaret 8. Benlik ortaya çıkar. Son işaret Jung'un benlikle karşılaşma dediği durumdur. Ego ya da persona değil, olduğunuz kişinin bütünleşmiş toplamı. Empatlar refleksif affetmeyi bıraktığında özgün benlikleri ortaya çıkmaya başlar. Hep başkalarına uyum sağladığınız için hiç bilmediğiniz tercihler keşfedersiniz. Yıllar süren sessizlikten sonra kendi sesinizi bulursunuz. Kendi ihtiyaçlarınız, arzularınız ve sınırlarınızın diğer herkes kadar geçerli olduğunu fark edersiniz. Bu dönüşüm kalıplarında kendinizi tanıyorsanız bunu yazın. Yaşadığım zorluklar beni fethedilemez özümle yeniden buluşturdu. Tıpkı çocukluktaki gibi. Bu kendini kandırmak ya da boş motivasyon cümleleriyle ilgili değildir. Acımasız bir hayatta zihnini kodlamakla ilgilidir. Jung yazdı. Hayatın ayrıcalığı gerçekten kim olduğunuzu keşfetmektir. Affetmeyi bırakan empat nihayet bu ayrıcalığı sahiplenir. Ama Jung bu süreci romantize etmedi. Ona ruhun karanlık gecesi dedi. Eski kalıpların ölmesi ve yenilerinin doğması gereken bir dönem. Empatlar için bu aşama sosyal ölüm gibi gelir. Çünkü kimliklerinin büyük bir kısmı affetme üzerine inşa edilmişti. Sadece itaatinizi değerli gören arkadaşlarınızı kaybedebilirsiniz. Aile üyeleri değiştiğiniz için sizi suçlayabilir. Yıllar önce koymanız gereken sınırları şimdi koyduğunuz için suçluluk hissedebilirsiniz. Jung uyardı. Hiçbir ağaç denir ki kökleri cehenneme ulaşmadan göğe uzanamaz. Bir empat kendi psikolojik yeraltına inmek, bastırdığı tüm öfke ve acılarla yüzleşmek zorundadır ki gerçek benliğine yükselebilsin. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında çevresindekiler için olağanüstü bir şey olur.
Ben buna büyük maskelerin düşüşü diyorum. Artık insanlar empatın sonsuz anlayışı arkasına saklanamaz. Narsist sizin empatinizi sorumluluktan kaçmak için kullanamaz. Manipülatör şefkatinizi itaat için bükemez. Duygusal vampir bitmeyen affetmenizden beslenemez. Sizin netliğiniz onların gerçek doğasını açığa çıkarır. Jung bu dinamiği anladı. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza götürebilir. Ama Jung ayrıca biliyordu ki bazen insanlar kendi yansımalarından rahatsız olmaz. Rahatsız oldukları şey sizin onların gölgelerini taşımayı reddetmenizdir. En çarpıcı keşif ise empatın kendi maskesi düştüğünde ortaya çıkar. Sonsuz affetmenin aslında kendi manipülasyon biçimleri olduğunu fark ederler. Kendini feda ederek ilişkiyi sürdürmenin özgün bağ yerine geçen bir yol olduğunu, Jung buna kendi gölgesini tanıma dedi. Bir empat, affetmesinin çoğu zaman sevgi değil, korku tarafından yönlendirildiğini kabul etmek zorundadır. Terk edilme korkusu, çatışma korkusu, kötü görülme korkusu. Bu farkındalık utanç verici değildir. Aksine özgürleştiricidir. Artık yaralı olmaktan değil, bütünlükten sevebilirsiniz. Zorunluluktan değil, seçimden verebilirsiniz. Jung, bilinçsiz ve bilinçli psikolojik süreçleri ayırıyordu. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında ben buna bilinçli affetme diyorum. Egoya değil, ruhun hizmetine sunulan affetme. Bu affetme yanlış yapılır, yapılmaz gerçekleşmez. Önce gerçeğin söylenmesini, sınırların konmasını, doğal sonuçların yaşanmasını bekler. Adaleti içeren bir affetmedir. Adaleti atlayan bir affetme değildir. Jung yazdı. Affetmek, haklı bir tepkiyi bastırmak değildir. Gerçek affetme, yaranın değerini görür ve kin tutmamayı seçer. Net görür ama öfkeye teslim olmaz. Jung, psikolojik enerjinin belirli yasalara uyduğunu anlamıştı. Empatlar otomatik affetmeyle enerjilerini sızdırmayı bıraktığında bu enerji, ben buna yaratılan öz diyorum, bunun için kullanılabilir hale gelir. Artık kendi hayalleri, hedefleri ve iyileşmeleri için kaynakları vardır. Başkalarının dramalarını tüketmek yerine üretmeye başlarlar. Kendi ilgi alanlarını takip etmeye başlarlar. Yıllardır başkalarının krizlerine hazır olmak için terk ettikleri tutkularına dönerler. Enerjinizi tüketen değil, size enerji veren ilişkilere yatırım yaparsınız. Bu bencillik değildir. Jung buna bireyselleşme dedi.
Tam bir insan olarak doğal gelişimdir. Dünyaya boşluk yerine dolulukla katkıda bulunabilen bir insan, Jung'a göre bireysel dönüşüm kolektif değişimi doğurur. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında çevresindekilere farklı bir varoluş biçimi gösterirler. Ben buna otantiklik virüsü diyorum. Yayılmaya başlar. Sınırlar koyma cesaretiniz başkalarına da sınır koyma izni verir. Özgün kendini ifade etmeniz başkalarına sevilmek için performans sergilemek zorunda olmadıklarını hatırlatır. İşte bu yüzden bu dönüşüm bazı insanlar için tehdit edici gelir. Sadece kendinizi değiştirmiyorsunuz, çevrenizdeki herkes için etkileşim kurma kurallarını değiştiriyorsunuz. Jung'un bireyselleşme kavramı, onun bilinçli ilişkiler dediği iki bütün insan arasındaki bağlantıları kurabilme yetisini de içerir. Yaralı iki yarının birbirini tamamlamaya çalıştığı değil, bütünlükle birleşen iki kişi. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında bu seviyede ilişkilere açık hale gelirler. Kendi özgünlüklerini karşı tarafın özgünlüğüyle buluşturabilen insanları çekerler. İlişkiler karşılıklı saygı üzerine kurulur, karşılıklı yaralama üzerine değil. Eksiklikten değil, bolluktan sevmeyi öğrenirsiniz. Bu bilinçli ilişkiler sürekli affetmeye ihtiyaç duymaz. Çünkü baştan dürüstlüğe dayalıdır. Çatışmalar bastırılmadan ve patlamadan hemen ele alınır. Jung'un bireyselleşme süreci psikeyi tüm yönleriyle bütünleştirmeyi içerir. Işık ve gölge, eril ve dişil, bilinç ve bilinç dışı. Empatlar için bu hem şefkat hem de ayırt edicilik kapasitelerini bütünleştirmek anlamına gelir. Her şeyi absorbe etmeden derin hissetmeyi öğrenirsiniz. Başkalarının acısını görür ama bunu kendi sorumluluğunuz haline getirmezsiniz. Ben buna şefkatle ayrılma diyorum. Umursamak ama taşımamak. Bu bütünleşme, Jung'un dediği psikolojik bütünlüğü görünür kılar. Sadece yaralı empati kalıplarından değil, insan kapasitenizin tüm genişliğinden yanıt verebilme yetisi. Jung, psikolojik gelişimin bir ruhsal boyutu olduğunu da anlamıştı. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında ben buna kutsal hayal kırıklığı diyorum. Acı verici ama gerekli bir ruhsal geçiş. Ruhsal kaçışı, kendini kandırmayı bırakmanın ölümü, artık fark edersiniz ki sonsuz affetmek ruhsal devrim değil, ruhsal duraklamaymış. Gerçek ruhsal büyüme, gölgeyle yüzleşmeyi, sınırlar koymayı ve kendi kutsal doğanızı başkaları kadar onurlandırmayı gerektirir. Jung yazdı. Hayatın ayrıcalığı gerçekten kim olduğunuzu keşfetmektir. Bu, bilinçli affeden, özgünce seven ve bütünlükten hizmet eden biri haline gelmeyi de içerir. Jung, psikolojik ve fiziksel sağlık arasındaki bağlantıyı fark eden ilk kişilerden biriydi.
Empatlar artık herkesin duygularını absorbe etmeyi bıraktığında, ben buna enerjik toksisite diyorum, bedenleri genellikle iyileşmeye başlar. Herkesin duygusal yükünü işlemeyi bıraktığınızda kronik yorgunluk azalır. Başkalarının ruh hallerine aşırı dikkat etmediğinizde kaygı düşer. Kendi sınırlarınıza saldırmayı bıraktığınızda otoimmün sorunlar genellikle iyileşir. Sinir sisteminiz sürekli başkalarının dengesizliğiyle aktive edilmediğinde nihayet dinlenir. Bu bedenin psikolojik sınırlara verdiği doğal tepkidir. Jung, bireyselleşmenin onun dediği bilgelik gelişimine yol açtığını gözlemlemiştir. Bilinçli affetmeyi öğrenen empatlar, ben buna yaralı şifacılar diyorum. Başkalarına yardım edebilen ama kendilerini kaybetmeyen insanlar haline gelirler. Artık başkalarındaki empati yaralanmalarını fark edebilirsiniz ama tetiklenmezsiniz. Sonuçlardan sorumlu olmadan rehberlik sunabilirsiniz. Karanlıkta gemileri kovalamadan ışık sağlayan bir deniz feneri gibi olursunuz. Bu bilgelik soğuk ya da mesafeli değildir. Sıcak ama sınır koyan, ilgilenen ama taşımayan, seven ama kendini kaybetmeyen bir bilgeliktir. Jung, bireysel iyileşmenin kolektif iyileşmeye katkıda bulunduğuna inanıyordu. Empatlar bilinçli affetmeyi öğrendiğinde empati sömürüsüne dayalı kuşaklar arası döngüyü kırarlar. Ben buna döngü kırıcı etkisi diyorum. Çocuklarınıza sağlıklı ilişkiler modellersiniz. Başkalarına empatinin kendini silmek anlamına gelmediğini gösterirsiniz. Hassas insanların hem yumuşak hem güçlü olabileceğine dair yaşayan bir kanıt olursunuz. Bu miras yalnızca yakın çevrenizle sınırlı kalmaz. Koyduğunuz her sınır başkasına da kendi sınırını koyma izni verir. Otomatik affetmek yerine bilinçli affetmeyi seçtiğiniz her an kolektif iyileşmeye katkıda bulunursunuz. Jung psikolojik paradoksları severdi. Çünkü genellikle daha derin gerçekleri ortaya çıkarırlardı. Bir empatın yolculuğundaki paradoks şudur. Herkesi affetmeyi bıraktığınızda nihayet kendinizi affetmeyi öğrenirsiniz. Herkesin suçluluğunu taşımayı bıraktığınızda kendi utancınızı serbest bırakırsınız. Zehirli durumlarda fazla uzun süre kalmış olmayı, kendi sınırlarınızı ihlal etmiş olmayı, travma bağlarını sevgi sanmış olmayı kendinizde affedersiniz. Bu öz affetme en derin şifadır. Jung yazdı. En korkunç şey kendini tamamen kabul etmektir. Bir empat başkalarını affetmeyi bıraktığında nihayet kendini affedebilir. Sadece insan olduğu için değil, kendi kutsal değerini unuttuğu için. Şimdi bunu anlamanızı istiyorum. Affetmeniz kutsaldır. Her isteyenin önüne kolayca verilen, bayramlarda ikram edilen şeker gibi değildir. Ruh hazır olduğunda, adalet yerine geldiğinde, gerçek onurlandırıldığında bilinçli olarak sunulmalıdır.
Jung hayatını bütünleşme sürecini incelemeye adadı ve bunun her zaman sizi küçülten şeye hayır demeyi gerektirdiğini keşfetti. Ki size değer veren şeye evet diyebilin. Bu 8 işarette kendinizi tanıyorsanız zaten Jung'un haritaladığı yoldasınız. Sürece güvenin, öfkenize güvenin, sınırlarınıza güvenin. Gerçekten kim olduğunuz haline gelmek bencillik değildir, gereklidir. Otomatik affetmeyi reddetmeniz sizi sert yapmaz, sizi gerçek kılar. Ve dünya daha fazla gerçek empatlara ihtiyaç duyuyor. Bolluktan seven, seçimle hizmet eden ve bilgelikle affeden insanlar, bir empat affetmeyi bıraktığında her maske düşer. Başkalarının iyiliğinizi manipüle etmek için taktığı maskeler, kendi öfkenizi bastırmak için taktığınız maskeler. Ve bu kutsal soyulma sürecinde güzel bir şey ortaya çıkar. Özgün benliğiniz. Artık fark edersiniz ki sevilmek için mükemmel olmanız gerekmez. Değerli olmak için sonsuz anlayış göstermeye ihtiyacınız yoktur. Kendi değerinizi kanıtlamak için başkalarının acısını taşımak zorunda değilsiniz. Jung'un empatlara sunduğu en büyük armağan budur: bireyselleşme. Gerçekten kim olduğunuzu keşfetmek sadece hakkınız değil, aynı zamanda sorumluluğunuzdur. Sadece kendinize değil, bilinçli empatlara, sınır koyan şifacılara ve bütünlükten sevgi verebilen insanlara ihtiyaç duyan bir dünyaya karşı da, eğer bir empatın psikolojik egemenliğe doğru yolculuğunu derinlemesine keşfetmek isterseniz, Empat herkesi memnun etmeyi bırakıp uyandığında ne olur başlıklı videomuza göz atabilirsiniz. Orada insanları memnun etmekten özgün güçlenmeye geçişin tam dönüşümünü inceliyoruz. Otomatik affetmeden bilinçli seçime yapılan yolculuğunuz yalnızca kişisel bir iyileşme değildir. Devrim niteliğinde bir dönüşümdür. Ve Jung bu yolculukla gurur duyardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.